Bismillahirrahmanirrahim. Ben kart zamparayı bayağı sıkıştırıyorum. Ya cevap vermiyor e-maillerime, e-maillerime ya da hakaret ediyor. Sanıyorumki bu ayyaş sever kart zampara'nın cinleri var. Bunlar ile bana zarar verebilir mi?
Sen Müslüman insan, Allah'tan korkur, peygamberden korkuyorsan sana onun zararı olmaz. Ama sen de nefsin için efendim ben ona işte sıkıştırayım, onu böyle yapayım, böyle yapma. Yaramaz o da. Bizim işimiz kişinin, kişi isterse ahırda yaşamayı seçer, ahırda yaşar, ne yapalım? Tuvalette yaşamayı seçer, tuvalette yaşar. Kendi bileceği iştir. Ne zaman ki onların yaptığı iş ümmete zarar veriyor, o zaman e, icazetli kişiler onlara gerekli ihtarları verir. Değilse herkesin üzerine vazife değil o. Eğer onu yapacaksan da sen de onun gibi bir televizyon aç. <laughs> O serbesttir, dünyalıktır. Oradan oraya birbirinize çatınız, uygundur o. Laik televizyon olsun. Bastır bastıra bak bakalım kaç gün yaşadırlar senin televizyonunu görürsün. Onu yaşadırlar ama sen merak etme. Derinliğini anla sen şimdi. Onun, onun cinleri sana zarar vermez ama o şeytanlığın peşinde koşturan ne insanlar var memleketin içerisinde, onlar sana zarar verdirebilir, ona <laughs> dikkat et. Ama korkma, Allah için insan korkma. Zaten Allah için olan kişi kalkıp da e, bunun cini var, umurunda mı olur onun oradan? Buyur.